Herkese merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History'de Türkiye adında bir devlet hiç var olmasaydı dünya nasıl olurdu? Sizler birlikte buna bakacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama ve yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Aynı şekilde senaryo linkini telefon ve bilgisayar için açıklama kısmında bulabilirsiniz dostlar. İndirip anında oyununuzu açarak direkt olarak senaryo oynayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi öncelikle arkadaşlar editörden senaryomuzun ayarlarını yapacağız. Sonrasında oyunumuza geçip direkt olarak var olan devlette oynamaya başlayacağız. Buradan editöre tıklıyorum. Editörden bir senaryo bölümünden oynayacağımız senaryoyu seçelim. Türkiye bölünseydi on Ekim iki bin kırk dokuz senaryosu. Bunu seçiyorum. Sonrasında sonraki sonraki diyerek hemen ayarlarımızı bir yapalım isterseniz. Buradan başlangıç nüfusunu şöyle bir kardeşim yüz yetmiş bin falan yapalım. Hatta biliyorsunuz arkadaşlar ben bu sayıların hepsini fulllemeyi daha çok seviyorum. Ekonomisini ona denk bir şekilde yapacağım. seksen beş bin. Bu bizim için yeterli. Sizlere şöyle devletleri de bir göstereyim. Arkadaşlar bakın, bir geri tuşuna daha basıyorum. Sol tarafta Yunanistan, ortada Osmanlı İmparatorluğu, aşağı tarafta Kıbrıs Cumhuriyeti, e, diğer tarafta Birleşik Krallık, üst tarafta Rusya, Ermenistan adına bir sürü devlet var. Bunu okuyacağımı mı zannettin? Hayır dostum. Buradan sonraki sonraki butonuna basıp direkt olarak oyunumuza geçiş yapabiliriz tabii ki de. Geri tuşuna basıyorum ve oyunlardan yeni oyun butonuna basarak Osmanlı İmparatorluğu seçiyorum. Sonra zorluk efsanevi, savaş sesi klasik, oyun hızımız yüzde yüz iken el saldırganlık ise yüzde elli. Birleşik Krallığı kaldırdıktan <laughs> sonra senin ne işin var lan burada? Osmanlı başında ne işin var oğlum? bir milyon üç yüz doksan beş bin nüfusumuz varken iki yüz altmış üç bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Sonrasında buradan devlet vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı şöyle standart konularına çekelim. Arkadaşlar şimdi sınırımızdaki devletlerin her biriyle teker teker savaşa gireceğiz. Ondan dolayı ordu bakımını o kadar çok fazla vereceğim ki asker basım maliyetimizi olabildiğince düşürmeye çalışacağım. Ordu bakımını şöyle fullüyorum. Mesela kaç yapabiliriz biliyor musunuz? yirmi beş bizim için, hatta otuzdan fullüyorum arkadaşlar. Sonrasında nüfus artışımıza on vereceğim. Çünkü bir kurtuluş savaşı vereceğiz ve bu kurtuluş savaşını önlemek için de nüfus artışımızı ona denk yapmamız gerekiyor. Ekonomisini de aynı şekilde yine on yapalım. Vergi geliri iki, üç, e, üretim geliri üç ve burayı kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar askerlerimizi bir silelim. Önce sınırımızdaki en güçlü devletler ve kimmiş bakalım isterseniz. Birinci sırada Yunanistan var, ikide Osmanlı İmparatorluğu, üç Rusya. Tamam mı? Yunanistan'a şöyle tıkladığımda nüfusu, ekonomisi falan kaç? Bakalım üç yüz bin. Bizim iki yüz altmış üç bin. Rusya'nın yüz yetmiş yedi bin. Evet tabi senaryo yapan arkadaş denklemi tam kuramamış. De, aa, Sovyetler Birliği kuruldu lan. Lan Sovyetler Birliği nasıl geldi oğlum, ben anlamadım. Güzel güzel güzel. Bak bayağı bir çekişmeli olacak. Bizi deniz ke- kesimlerine bayağı bir kesmiş durumdalar arkadaşlar. Bu arada bunun tam dünya versiyonunu isterseniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız ve mutlaka videomuzu beğenin dostlarım. Bakın elli bin abone olduk. Hızlı bir şekilde hedefimiz altmış bin. Oradan yetmiş bin, oradan yüz bin efendim. İnşallah en yakın zamanda varırız. Ee, önce bizim bir deniz kesimi olsun. Ticaret yapalım. Tamam mı? Bir ticaretimizi açalım.
Burayı kapatıyorum. Yunanistan'la aramı iyi yaparsam zaten başıma bir sıkıntı geleceğini zannetmiyorum. Çünkü en fazla toprak Yunanistan'da. Askerleri şöyle sınıra çektim. Şimdi önce bunda bir aramız beni engelledi Mitsotakis. Sovyetlerle aramız kötü. Birleşik Krallık'la aramız kötü. Hepsi beni engellemiş. Banlamışlar arkadaşlar. Profil resimleri gitmiş. Ermenilerle bir ilişki geliştirelim. Zaten sonra gidip onlara savaş açacağız. Diplomasiden direkt olarak Kıbrıs Cumhuriyeti'ne bir savaşımızı açıyorum. Önce burayı ele geçireceğiz, tamam mı? Önce burası. Arkadaşlar bu arada şu olsaydı bu olsaydı serilerimiz biliyorsunuz ki güzel izleniyor. Güzel de devam ediyor. Aklınızda farklı içerikler varsa mesela diyelim ki Putin devlet ülkenin başına geçmeseydi gibi. Aklınızda farklı içerikler varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Her içeriği yapmaya çalışıyorum zaten. Yani bizim kanal daha çok bilgilendirme ve eğlence amaçlı bir kanal olduğu için yani her içerikten çekiyoruz. Güzel de oluyor açıkçası. Sabah saat dokuzda kalktım arkadaşlar. Bakın genelde saat on ikide kalkarım ben. dokuzda kalktım. Victory üçü açtım. Yani direkt verdiler zaten onu, bir oynayayım dedim. Amerika ile kabile olarak başladım. Ee, Birinci Dünya Savaşı'na yetiştim. Yani bayağı güzel bir devlet inşa ettim. Tam Amerika kurdum. Meksika'yı falan ele geçirdim. Birinci Dünya Savaşı başladı, tamam mı? Gerçek Amerika ne yaptıysa ben de gittim aynısını yaptım. Tüm devletlere silah sattım. Ulan bir param oldu. Ulan serisini isterseniz bu arada yorumlara yazın arkadaşlar. Gerçekten çok eğlendiğim bir seriydi. O oyundu gerçekten. Anamur Devleti bak burayı aldık. Burada artık bir limanımız var. Güzel oldu bizim açımızdan. Şimdi öncelikle arkadaşlar biraz para basacağız. Şöyle teknolojimizi diğer devletlerin önüne geçirmemiz lazım. Bakın bizim teknoloji görüyor musunuz? Gariban sıfır nokta elli altı. Araştırma yapalım hemen be. elli altı, elli sekiz bak artıyor. altmış. Tabii şu an durdu. Durmasının sebebi belli. Ben şu askerleri bir sileceğim. Şu an ülkemiz savunmasız. İnşallah bir şey yapmazlar. Ee, şöyle ilişki geliştirelim. Bak banı kaldırmışlar. Çok güzel. Birleşik Krallık aram durduk yere. Aa, Yunanistan'la savaşa girdi Birleşik Krallık. İyi de Birleşik Krallık kaybeder ki. Net kaybeder. Hatta var ya ne yapalım biliyor musunuz? Uyanıklık yapalım. Rusya'nın pardon Yunanistan'ın büyümesini engelleyelim arkadaşlar. Bak şimdi bak. Hem de Yunanların gözüne de girmiş oluruz bu sayede. Ne yapacağım iyi bakın şimdi. Bu adama direkt olarak bir savaş açacağım. Savaşın bak geliyor, görüyor musunuz? Hemen bak ne yapıyorum. Şimdi bu adamı denize kesim sadece İskenderun arkadaşlar. Burayı ele geçirdik mi bitti. Hatay'ı ele geçirelim be. O gelene kadar zaten ben Birleşik Krallığı evine uğurlarım. Aa. Ulan Hatay'da niye bu kadar asker çıktı? Evet. Arnavut piş ağzıma düş yapacak Yunanistan. Hazine boş. Peki efendim. Evet arkadaşlar Yunanlar geldi. Tüh ya kötü oldu. Ulan bu adamlar niye bu kadar asker çıkıyor? Ben bir kredi alayım en iyisi, tamam mı? Çünkü Birleşik Krallığa karşı bayağı zorlanacak gibiyiz. on dokuz bin askeri nereden buldu hiçbir fikrim yok ama. altmış bir bin. Evet Yunanistan burayı ele geçirmiş. Harika abi.
Tamam, çok güzel. Burayı aldılar geri. Ben de hemen bunlardan alıyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Yani bayağı beleşe getirdik tüm toprakları. Şimdi Adana'yı da bana verdi Yunanistan. Çok güzel efendim. Sınırımda Hayalistan var. Hayalistan'a nasıl topraklarımı katıyorum oynat bakalım. Ee, barış müzakerelerimizi hemen yapıyorum. Çok güzel oldu ya. Şuna bakar mısınız abi? Topraklar bayağı güzel duruyor. Şimdi önce arkadaşlar bizim borcumuz var. Borcumuzu ödememiz gerekiyor. Ya borç ödenecek. Ya borç yiğidin kamçısıdır kısaca. Hemen şöyle kısaca ben borçlarımızı ödüyorum. Öde abi. Oh mis gibi bak paramız düzeldi. Ya fazla param varsa yani bu bak size bir hayat dersi arkadaşlar. Borcun varsa önce borcunu öde. Yani önce borcunu öde, sonra zaten o borç aldığın kişiden yüzün olsun para istemiyor, anladın mı? Evet, Sezer Akkaya'dan bir hayat dersi son bulmuştur az önce. dört yüz elli dokuz bin ekonomimiz var. Mis gibi gelişiyoruz. Arkadaşlar aşağıdan videomuzu be-, be-, bak beğenmeyi unutmayınız. Hatta şöyle bir etkinlik yapıyorum ben. Beğenen ilk üç kişiyi videonun sonunda yazacağım. Bak mis gibi. Beğenenler zaten gözüküyor. İlk üç kişiyi videonun sonunda yazacağım arkadaşlar. Hatta var ya aralarında random çekeceğim. Bu sayede daha mantıklı olur. Hakka falan da girmemiş olur. Çünkü ilk yazanlar biliyorsunuz çok hızlılar. İlk üç kişi değil de random üç kişiyi videonun sonuna yazacağım. Hatta şu an başlattım arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeniz takdirinde, e, yorumlarda bir video sonunda gözükeceksiniz. Haberiniz olsun. Evet, bayağı bir teknoloji basıyorum ben. Yönetime vereceğim biraz. yirmi yedi bin dukatımız var günlük gelir olarak. Araştırma yap. Böyle kısa abi. Oh, mis gibi mis. Vallahi bak. Osmanlı'yı oynamak daha çok sarıyor ya. Tabii Victoria üçte Osmanlı ile oynayamazsınız yani. Oynarsınız da oyunu biraz sökmeniz lazım. Mesela ben iki yüz saatte söktüm Osmanlı'yı. Her şeyini yaptım. Balkanlara, Avrupa'ya falan girdim. Ama işte şöyle bir sıkıntı var. Osmanlı ekonomisi direkt patlıyor. Yani ne yapsanız devlete zarar veriyorsunuz. Anladınız mı arkadaşlar? Evet, burada garip garip Sovyetler Birliği'ni yutuyorlar galiba ya. Ben de yutayım bari, dur. Zaten ben bayağı bir teknoloji bastım. Şu an teknolojim kaç benim? sıfır nokta yetmiş altı. Abi efendim gel bakalım diplomasi. Ney? Ney? Ne diyorsun lan sen? Sovyetler Birliği benim var ya. Gel buraya. Sovyetler Birliği'nin papıt aldı. Benim sevdiğim devletlerden birisi olan Sovyetler Birliği az önce papıt gitti lan. Oyunun algoritmasını gel buraya. İkiniz de aynı anda yok edeceğim. Sen buradan var ya al yoluna git kanka. Sen de arkadan biraz daha asker bas.
Sovyetler Birliği hala bir savaş açmadı. Demek ki Lord'unun yok olmasını istiyor. Heh, zaten yok olmuş bir şeyi nasıl yok edebileceksin ki? Gel bakalım gel. Al abi. Hey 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 Sovyet kendine gel. Bak seni özgür salacaktım. Şu an salmıyorum. Vazgeçtim. Tamam, bittin kanka. Gel bakayım buraya. Nane yedin mi sen? Bitti. Ama bak şu an bak yanlış yapıyorsun. Yazık sana ya. Nereye kaçıyorsun acaba? Ne olur gitme. Bak bu son. Arkadaşlar bu sanırsam S O M falan yazıyor sürekli. Bir şeyler yenilenip duruyor. Askerlerimizin hepsini toplayalım. Osmanlı neferleri an itibariyle Sovyetler Birliği ve yanındaki o Hayalistan'ı yok etmeyi başardı. Ee, yüz yapıyoruz. Şunların hepsini bir alalım. Abi Türkiye'yi Osmanlı'yı toplamak çok zor ya. Vallahi bak çok zor. Aşırı zor. Yani oynayın bir görürsünüz arkadaşlar. Hele hele bu zorlukta oynayın. Tamam. Şimdi Yunanları topraklarımıza katabiliriz. Ee, Yunanlara savaş açabilir miyiz? üç yüz otuz bin mi beş yüz seksen altı bin. Deneyelim bir şansımızı. Tamam mı? Bir deneyeceğim arkadaşlar. Bana mesaj mı geldi? Yok, mesaj falan gelmemiş. Bana, benim bana kim mesaj atacak zaten. O vardı kanka. Artık o da atmıyor. Evet. Hazırız arkadaşlar. Diplomasi. Savaş. Aç. Haydi bakalım. Mesaj geldi lan. E, gidiyorum. Buralardan sessiz sakince her yeri toplaya toplaya Türkiye'yi geri getirme planlarımız an itibariyle deşifre olmadan ilerliyoruz bakalım. Sonuna kadar gideceğim. Ya oğlum ben bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. Ya dün Osman vardı ya. Cips falan her şeyi aldım. Aburcuların hepsini topladım. R T çıktı ya. Kuruluş Osman yokmuş. dokuz Kasım'daymış. dokuz Kasım'a kadar kimi bekleyeceğim oğlum ben? Ne güzel Osman izleyecektim. Arkadaşlar şimdi Osman biliyorsunuz beylik falan açtı. Beylik diyorum pardon. Elçilik falan açtı. Yani bunu sadece büyük devletler yapar. Çok güzel lan.
Evet, çok güzel. Özellikle de Osmanlı'nın gününü seçiyorlar. Yunanistan <laughs> ne oldu lan? Yol çekirdin. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Ermeni topraklarına. Ermenileri nasıl alacağız? Hazır mısınız? Bak şimdi. İyi bak. Bakıyor musun? Ben de bakıyorum. Aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayınız bu arada bak. Unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi önce elimdeki hala hazır asker bence yeterli olacaktır. Ben dünya fethi yaptığım günleri hatırlıyorum be. Oyunda en çok dünya fethi yapan adam benimdir ha. Her biri de aynı sonuç. Oyun bitiyor. Başka bir şey olmuyor. Buradan böyle düz kontak ilerle, tamam. Hatta Artvin'e sen bir çık şuradan. Tamam, çok güzel. Ne oluyor lan? Oradan bir hareketler falan yapıyorsun. Arkadaşlar biraz sonra oyun bitecek bu arada. Oyunda hiç medeniyet kalmadığı zaman tek sen kalınca oyun bitiyor. Evet, oyun bitti. Son sadece bir tur daha söz veriyorum. Evet, oyunun bug'ı bu da. Ve kaldık <laughs> böyle. Arkadaşlar evet, Türkiye olmasaydı Osmanlı İmparatorluğu olarak yine geri gelirdik. Yani Türkiye'yi dünyadan silemezsin. Türkleri dünyadan silemezsin kolay kolay. Bu şekilde bir yola çıkabiliriz. Ee, şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar bak şurayı. Tamam, hadi görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Aşağıdan beğenmeyi unutmayın bu arada. Bu ne lan? Ha tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.